Su, süt, yağ, sirke, ayran, mazot, benzin gibi maddelere sıvı maddeler denir. Sıvıların belirli bir şekli yoktur. İçine konuldukları her kabın şeklini alırlar ve akışkandırlar. Sıvı maddelerin ölçümünde bardak, sürahi, şişe, kova gibi standart olmayan ölçme araçları kullanabiliriz. Aşağıdaki kaplara aynı miktarda su konuluyor. Su miktarları aynı olmasına rağmen su seviyelerinin farklı olması kapların büyüklüğünden kaynaklanır. Sürahilere aynı bardak ile birer bardak su konuluyor. Hangisindeki su seviyesi diğerlerinden yüksek olur? Aşağıdaki bardaklardan hangisinin içinde daha fazla sıvı vardır? Aşağıdaki nesnelerden hangisi sıvıdır? Hangisi ile sıvı ölçeriz? Bardak kovadan daha az sıvı alır.
Kova şişeden daha çok sıvı alır. Fincan sürahiden daha çok sıvı alır. Su tankı kaşıktan daha çok sıvı alır. Fincan şişeden daha çok sıvı alır. Kapları aldıkları sıvı miktarına göre çoktan aza sıralayalım. Şimdi de kapları aldıkları sıvı miktarına göre azdan çoğa sıralayalım. Hangisini kullanarak kovayı daha çabuk boşaltırız? Hangisini kullanarak sürahiyi daha çabuk doldururuz?
Bir kova su 3 sulama kabı ile doluyorsa 2 kova su kaç sulama kabı ile dolar? Bir kova su 3 sulama kabı ile doluyorsa 2 kova su 3, 3 daha 6 sulama kabı ile dolar. Bir küvet su 5 kova ile doluyorsa 2 küvet su kaç kova ile dolar? Bir küvet su 5 kova ile doluyorsa 2 küvet su 5, 5 daha 10 kova su ile dolar. Bir su ısıtıcısı 4 bardak su ısıtıyorsa 2 su ısıtıcısı kaç bardak su ısıtır? Bir ısıtıcı 4 bardak ısıtıyorsa 2 ısıtıcı 4, 4 daha 8 bardak su ısıtır. Bir çaydanlıkla 3 fincan çay oluyorsa 2 çaydanlıkla kaç fincan çay olur? Bir çaydanlıkla 3 fincan, 2 çaydanlıkla 3, 3 daha 6 fincan çay olur. Bir sürahi 4 bardak meyve suyu alıyorsa 3 sürahi kaç bardak meyve suyu alır? Bir sürahi 4 bardak ise 2 sürahi 8, 3 sürahi 12 bardak meyve suyu alır.
Semih çiçeklere 3 kova su verdi. Bir kova 5 şişe ile doluyorsa Semih çiçekleri sularken kaç şişe su kullanmıştır? Bir kova 5 şişe ise 2 kova 5, 5 daha 10, 3 kova 5, 10, 15 şişe su eder. Semih çiçekleri sularken 15 şişe su kullanmıştır. Bir sürahide 8 bardak su vardır. Kovaya 2 sürahi su boşaltırsak kaç bardak su boşaltmış olacağız? Bir sürahi 8 bardaksa 2 sürahi 8, 8 daha 16 bardak su yapar. Kovaya 2 sürahi su boşalttığımızda 16 bardak su boşaltmış oluruz. 3 sürahi su 2 bidon suya eşittir. 6 sürahi su kaç bidon suya eşittir? 3 sürahi su 2 bidon ise 3, 3, 6 sürahi su 4 bidon suya eşittir. Damacanadaki su sadece tasla 10, sadece sürahi ile 5 defada boşaltılıyor. Buna göre bir sürahi su kaç tas suya eşittir? Şekillere baktığımızda bir damacana, 10 tas ve 5 tane sürahi vardır. Bir sürahi su 2 tas suya eşittir.